Merhaba bağlama dostları, ben Murat. Ayaz Müzik Bağlama Eğitim kanalına hoş geldiniz. Güle Yel Deydi adlı türküyü uzun sap bağlama üzerinde işleyeceğiz. Notaları videonun altındaki açıklama bölümüne link olarak yerleştirdik. Bugün 2 Temmuz 2017, Sivas Madımak Oteli'nde hayatını kaybeden 35 kişinin anısına bu videoyu yayınlamak istedim bugün. Biliyoruz ki 2 Temmuz 1993 yılında Sivas Madımak Oteli'nde yani katledilen, daha doğrusu yakılarak, yani kimisi yakılarak, kimisi dumandan zehirlenerek ölen insanlarımız var, aydın kişilerimiz var, müzisyen kişilerimiz var. Bunların anısına ben bu yayını yapmak istedim. Dileriz ki ülkemizde, vatanımızda bu tür olayların yaşanmaması, bu tür üzücü olayların, bölücülüğün, ırkçılığın yaşanmaması, bundan sonra refah, huzur, mutlu, barışçıl bir şekilde insanların yaşayıp yaşamını sürdürmesidir dileğimiz deyip Türkiye'ye başlıyoruz. <clears throat> 32'lik geçkilerimiz var. Bunlara dikkat edeceğiz. Ben belirli bir bölümü okuyayım. Ondan sonrasında tekniğine geçelim. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, mi, re, re, fa, mi, mi, la, si, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, si, do, si, si, re, do, si, la, si, sol, la. Evet, hemen hemen iki porta okudum ve hemen hemen birbirinin aynısı, ilk ölçüler birbirine benziyor. Hemen çalma tekniğine geçelim. Şimdi mi, re bölümü. Burada 3 ve 1. parmaklarla mi, re'yi alacağız. Parmak sayılarımızı yazıyoruz her zamanki gibi. Yazdık da notaların altına. Mi, re. Fiskelerimizi unutmadan mi, re, re, do, re, mi, re, do derken burada 4 tane 32, 2 tane 16'lık notam var. Re, do, re, mi. Bunlar 4 32. Re, do, re, mi derken do'yu üst telden kullanacağım. Mi, re, re, do, re, mi dedim. Sonra re, do. 1, 1 yaparak geri gittim. Mi, re, re, do, re, mi, re, do. Mi, re, re, do, re, mi, re, do. Ardından arkadaşlar üçüncü parmağım re'ye gelecek şekilde re, do, do, si, si, la. Burada si bemol sesini birinci perde alt teli kullanıyorum. Re, do, do, si, si, la. Burada bir düşüş yaşadığım için bakın 3, 1, 1, 1 şeklinde gitmem lazım. Re, do, do, si, si, la. Yani mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la. Dedikten sonra la, mi, re, re, fa, mi, mi, la, si, do, re. Yani la yine boştan geldi. Şurayı aldıktan sonra re, do, do, si, si, la dedikten sonra bir daha la var. Biz o arada parmağımızı kaydırıp mi notasının olduğu yere geleceğiz. Re, do, do, si, si, la, la. Bakın buraya geldim. Mi, re, re, fa, mi, mi. Bakın. La, mi, re, re. Fa natürel 4 ile fa natürel 4 alıyorum. La, mi, re, re, fa, mi, mi. Serçeyle de fiskesini vuruyorum. Ne yaptım toparlayayım. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, mi, re, re, fa, mi, mi. Ardından la, si, do, re kalıbı gelecek. Si'leri bemol olarak alt tel birinci perdeden alacağız. La, si, do, re. Bakın hep birinci parmaklarımla indim. Gördünüz mü? La, 1, 1, 1. La, si, do, re. Çünkü iniş cazibesine göre mi alacaksın. Tekrar başa döneceğin için burada gidişatı bozmamak amacımız. La, si, do, re. Hadi baştan bir daha çalayım. Burasıyla bilerek oyalanıyorum çünkü altlar benzer. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la. Dikkat. La, mi, re, re, fa, mi, mi, la, si, do, re. Bakın bir daha yapıyorum. Önemli olan şu iki ölçü arasındaki geçiş. Re, do, do, si, si, la. Bir daha la'yı vurduğunda elini aşağı doğru kaydırıp mi'nin hizasına gelmek önemli, notayı yakalayabilmek için. Son bir kez yapıyorum hadi. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, mi, re, re, fa, mi, mi, la, si, do, re, la, si, do, re, mi, Sonra başa dönmüş gibi kabul edip, çünkü aynı ölçüden bir tane daha geliyor alt tarafta, üçüncü parmakla başlıyorsun. La, si, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la diyoruz. Şimdi birleştireyim burayı. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, mi, re, re, fa, mi, mi. Geçişe dikkat. La, si, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la dedikten sonra arkadaşlar la, si, do, si, si, re, do, si, la, si, sol. Burada 32'likler bayağı bir varmış. La, si, do, si diyorsun 4 16, si, re, do 2 32 1 16, sonra si, la, si, sol 32'lik geliyor. La, si, do, si, si, re, do, si, la, si, sol. Tamam. Şimdi yapalım bakalım. Burada 1 ve 3. parmaklarla la, si, do, si, si, re, do derken biraz acilite, hız gerekli. O yüzden dikkatli bir şekilde si birinci parmakla birinci perdeden, re 7. Perdede üçüncü parmakla gelecek. Si, re 32'lik alacağız ya. Si, re, do. Bakın si, re, do şu kalıpta gelmesi lazım. 1, 3, 1. 1, 3, 1 perde sayısına göre. Si, re, do, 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 si, re, do. Kalıp bu, si, re, do. Tamam. 1, 3, 1. Yani la, si, do, si, si, re, do, la, si, do, si, si, re, do. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar si, la, si, sol kalıbımız gelecek. Onun için de yine birinci parmakla si bemol perdesine çıkmamız lazım. Yani la, si, do, si, si, re, do, si, la, si, sol. Burada sollerimizi üst tel boş sesten alacağız. Arada böyle akort gidebiliyor. Heh. La, si, do, si, si, re, do, si, la, si, sol. Üst boştan aldık. Bir de ikilik la'mız gelecek. Onu da son karar olarak vurabiliriz. La, si, do, si, si, re, do, si, la, si, sol.
Arkadaş beni uğraştırmaya kararlı bugün. <laughs> Evet, şimdi toparlayalım konumuzu. Son bölümümüze gelip bitireceğiz. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, mi, re, re, fa, mi, mi. Geçişe dikkat. La, si, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, si, do, si. Dikkat. Si, re, do, si, la, si, sol, la. Bu ara önemli. Burayı tamamlıyorsun. İstersen iki kez, istersen bir kez çal. Sana kalmış bir şey. Türkünün ilerleyişine göre artık bunun mantığını sen yapacaksın. Şimdi şan bölümüne geliyoruz. Bu çaldığım saz bölümüydü. La, si, do, si, si, re, do, si, la, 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 la. İlk önce burayı bir alalım bakalım. La, si, do, si, si, re, do, si. Burada parmaklarımız si, do için ilk önce 1, 3. La, si, do, si. Si, re, do, si derken az önceki mantıkla si, re, do, si, la. 1, 3, 1, 1, boş. La, si, do, si, si, re, do, si, la. La, la, la. Güle yel deydi. Bu bölümden bahsediyoruz. Tamam, karar vurabiliriz la'ları. Karar vuruşlarımız da böyle gelir. La, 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 la. Ardından arkadaşlar üçüncü parmakla re'ye geliyorum. Re, re, do, do, mi, re, re. Bakın burada 3, 3, 1, 1 dedik. 3, 1, 3, 3. Kalıp bu olacak. 3, 1, 3, 1. Olay bu. Re, re, do, do, mi, re, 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 re. Bu re'ler içinde alt tel 7. perde re'yi kapatırım. Bir de üst tel 10. perdede re var. Ortada açıkta kalacak şekilde. Şöyle kapatıp alırsam daha güzel olur diye düşünüyorum. Re, re, do, do, mi, re, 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 re. Daha coşkulu, dolgun geçer. Burası röprizli. Hadi birleştirelim. La, si, do, si, si, re, do, si, la, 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 la. Re, re, do, do, mi, re, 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 re. Türkünün hepsi bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu da faydalı bir türkü olmuştur. Dediğimiz gibi orada Sivas Oteli'nde hayatını kaybeden 35 kişiyi rahmet ve saygıyla anıyoruz. Bu çalışmayı da onlara ithafen yaptığımızı da söylüyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.